İlk devirlerde tasavvufla ilgili şunları söylememizde fayda var. E, felsefe ve kelamın nazari tartışmalarını gereksiz bulan bir tasavvuf anlayışı var ilk devirlerde. Mesela felsefede ve kelamda daha çok işte Allah'ın sıfatları, fiilleri, Kur'an'ın yaratılmış olup olmadığı, varlığın ne olup olmadığıyla ilgili, mahiyetiyle ilgili çeşitli tartışmalar süre gelirken tasavvuf veya sufiler, ilk devir sufileri bu tartışmaların aslında anlamsız olduğunu ve bir Müslümana bir şey katmadığını, kazandırmadığını, Müslümanı Allah'a yaklaştırmadığını, Allah'ı nasıl sevebileceğimiz, ona nasıl yakınlaşabileceğimiz konusunda yol göstermediğini veya fayda vermediğini iddia edip e, nazari tartışmalardan uzak durmuşlar. Ve dolayısıyla ilk devirde e, tasavvuf hep nefis tasfiyesi ve tezkiyesi e, şeklindeki pratik, ameli, ahlaki bir e, ilim e, konumundadır.